Selamlar dostlarım. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. En son bize Nijerya savaşı ilan etmişti. Orada bölüm arasını vermiştik. Türkiye'ye savaşı ilan etti. Ben de desteğe gitmeye karar verdim. Türkiye çağırınca. Şimdi bir hemen akan oyunu hareketlendirelim. Bakalım ne olacak. Şuraya gel bir. Tamam, ben ayarlamıştım. Bizimkiler saldırmaya başlamış.
Ah be.
Aa, orası nasıl boşa düştü lan?
Ayarlayamadım.
Neyse, Allah'tan ayarlamışım. Güzel. Şimdi buraya çek.
Adamlar 3 tane, en az 3 tane, diğeri de çift olabilir.
9000 kişiyi
Ve ben tek başıma
hallederiz de burada. Buraya getir.
onlara şehir ver kardeşim ya.
Aa, bu şeymiş. Bir dakika lan o zaman.
Var ne bir şey yapan oyun oynayan şu oyun.
Neyse gelsin o. Tamam. Burada ne var? 11.000 kişi var. Buralardan asker basmak lazım tekrar. Buradan biraz Nijerya yemeği lazım.
Çek.
Yememiz lazım. Para değil de asker. Gerçi askerimiz de var burada yeterince. Tamam.
Lan sizi at gibi de var ya, hepinizi keseceğim ha.
Buradan biraz götürelim böyle. Tamam. Şimdi başka bir şey yok. Devam. Güzel. Buralar sanki Türkiye'nin gibi ama değildi aynı zamanda. Bu ne lan? Angola mı bu? Ama başka bayraklar. Değişik. Neyse dur.
Senin.
Biz işimize bakalım.
Oğlum bu adamlar hala güçlü lan.
Devam.
O kadar sağlam adamını kesmiş ya.
Tamam, güzel. Güzel. Hızlı güzel.
Bizimki.
Burada patladık. Tamam. Çek bunu buraya. Şimdi bir parti ordu bas.
Ulan ne kalkanmış be.
Oğlum bu Angola diyor. Angola. Angola Kanada ile savaşta.
Nasıl bir kan akışıydı lan? Abi bunlar.
Burası Angola'nın. O yüzden Angola gelmiş. Tamam. Şöyle bir gel.
Lan siz. Bunlar topluca kaçıyor.
Devam et şöyle. Yıka yıka gel. Bakalım ne olacak. Tamam. Benim ordular burada.
Kaçıyorlar. Abi beni bayıltmayın gözünü seveyim. Ben adamlara girdim.
Oğlum bu Türkiye'nin aldığı yerleri nasıl Angola alıyor lan?
Bak ya.
Allah Allah, ilginç. Tamam. Bunları çek böyle. Şimdi benim ordum daha gelmedi mi buraya?
Atmat. Hiç fark etmez. Rastgele vur.
Sudan, Sudan, Türkiye.
Kaçan kaçsın yeter.
Şöyle yap.
İçinden geçtik böylece. Oh be. Rahatlama geldi.
Başka burada benim ordular buradalar.
Hadi kralcım hadi.
Başka %50'si diyor da. Oğlum nasıl %50 lan? Aa, Nijerya burada da var.
Gönderli pala. Bir de gönderli palası olmayan bu var.
Toga'dan erişim sor.
Bu gönderli pala. Bu normal gönderli pala. Bu ne lan?
Lan diyorum nasıl oluyor? %50.
Kesici mızrak. Geç onu, al bunu. Tamam. Ver şunu.
Ha, erişimin süresi dolmuş. Lan ben de erişim benden istiyorlar sandım. Tamam dur.
Savaşta mı öldü lan Aylin?
Şimdi tekrar ordu basacağım.
Aylin. Medeniyeti kuzey.
Düşman yanımdaymış ya lan. Burayı da bayağı yedik.
Binicilik kasmışsın. Güzel. Piyadelere olsun.
Şimdi bunu getir.
Artı 2. Tamam.
Buraya.
Hadi gir.
Buna gerek yok ya, gel.
Oho.
Benim başka var mı? Yok, tamam. Burası güzel.
Ne ya tek
Buradan ilerleme var. Orduları çekebilirsem.
asker toplu.
Buraya çek bir partiyi.
Yapmayacağım gerçi zaten de. Buradan at var mı satarım.
Devam. Bakalım ne olacak. Tamam. Burayı yedik.
Bir dakika. Şunu. Tamam. Engin.
Lan orada Çad diye bir şey mi var?
149 diyor. Memlük kargısı.
Bir dakika lan. Baltaya. 130 ya. Lan ver şunu. Ağır cellat baltası. Aha bulduk. Aa, sonunda bulduk ya. Tamam.
Kabul et lan.
Senin okçuluğun var mı?
Girsin, ne yapacaksa yapsın.
Sen şu baltayı al. Ağır cellat baltasını.
Güzel.
Sonunda be. Ulan arıyorum arıyorum bulamadım bunu ya. Güzel. Full makine.
Ben şurayı tam anlamadım. Bakalım ne olacak, dur.
Şimdi sana deli baltayı vereceğim.
Tamam, onu da yedik. Güzel. Bizimkiler istilaya kalktı.
Bunu da al.
Aa, benim lan ordu ne arıyor?
80 can.
Ha tamam, geliyormuş.
Ağır söğüt kılıcı, bunlara gerek yok. Şunu şöyle yap. Bunu böyle. Başka başka attığımız şeyi geri verelim. Sen ok kullanamıyorsun galiba. Daha işin avcı yayı. Kullanıyormuş aslında. Ne video? Kullanamıyor.
Evet.
Gel ya, seni okçu yapalım.
Yüzde kaç? 83. Hala nerede? Lan burada mı Nijerya? Hay senin.
Güzel ok yok mu ya? 3-3 iş yapar. Al.
Şuna geçiş izni sor.
Geç onları.
Şuna tıkla.
Tamam.
Askeri erişimi sor.
Güzel.
Mali'ymiş bu.
Serserilik mi kastı?
Şimdi benim burada ordumu buraya getir.
Moral kaybını da.
Orduyu buraya getir.
Bunu ver bizimkilere.
Tamam dur.
Tecrübe olsun. Aha, esirleri satmadı. Tecrübe alacak bir şey yok diyor.
86.
Vergisini uğraşamam.
Şöyle bir devam et. Tamam lan, anladık.
Şimdi
Kapitüle oldu da dur, halledeceğim. Şunu buraya getir.
var mı birileri? Bunlar zaten tikli tikli.
Hızlı hızlı hızlı. Evet.
Artık. Khuzait kervan muhafızını mesela tikle. Lazım olur diye. Güzel.
Tamam. %100 mü? 96. Daha neresi var ya?
Bölgesine gel. Tutsakların fidyesini al. Fidyesi alın.
Bura nere? İspanya. Lan İspanya burada mı kalmış?
Bunları ver. Sonra öncüyü ver. Bunu ver. Kıdemli öncüyü ver.
Başka neresi var?
Sürekli kardeşi ver. Dandiklerden kurtul. Kervan muhafızını ver.
Zimbabwe.
İyi ver. Bunu ver.
Kaç eyalet var?
Kalsın. Bunlardan.
Çad'ın varmış. Çad nerede? Dur.
Serserilik mi kastı? Birliğindeki haydutlara tecrübe ediyor.
Uzak kaçma ihtimali diyelim de ben yönetmiyorum ki.
Şöyle bir gel.
Şimdi
Ha, %100 oldu. Tamam. Şimdi Nijerya'nın tamamını bir al. Aldık mı? Aldık. Mecbur aldım artık yani. Başka ne var? Bir tane daha alabilirsin diyor.
böyle bir yardım edelim o zaman.
Alsak alsak ne alsak? Hadi şuraya al.
Askerlere bak ya, ne güzel.
Tamam. Barışı yaptık.
Bunları al, gerisini tecrübe olarak ver, uğraşamayacağım.
Tamam. Şimdi benim orduları buraya çekmem lazım ki.
Bunların diğer
Kim savaşı ilan etti lan yine? Asiler mi? Hayır. Ha, korona. Kim? Nerede? Neyse halledeceğiz, dur. Tamam.
Vur bakalım. Kim kime vuruyor? Çat gitti. Onu da indir.
İsyan eden neresi? Bilmiyorum.
Kişi.
Orduları çek.
Kim gelişti? Jatfin.
Benim orduları çek bakalım. Nerede lan benim başka ordum vardı?
Kuşatma aleti hızlı.
İsyan burada mı çıktı?
Erzak tüketimi.
Kardeşim daha
Kuşatma aleti hızlı olsun.
sabredemedin mi be?
Belki işe
Anında isyan ettin.
bekle. Çatlaklar oldu. Diğeri de kırılmak üzere. O da kırıldı. Şu an girebilirim. Saldır. Saldır saldır, hiç bekleme. Burayı bir alalım. Rahat durmuyor. En büyük düşmanımız oldu ya. Her savaşta her bölümde bir Macarlarla.
Şuradan bas biraz.
Oğlum baltasını bir al. Uf.
Yine asiler mi?
Sese bak. Abi bir gelin bakalım. Onun baltasını mı şeyi mi kırdı o?
Nerede bu seferki? Aa, Nijerya burada mı kalmış lan? Allah Allah, ilginç.
290 bilmem kaç hasar mı? Abo.
Buraya giremiyorum.
Lan ölürsek ölürüz. Ben sırf bunu denemek için girdim zaten.
Baka mı kaldı lan bu yine?
Yoksa asker de gönderirdim.
Uf, bu balta güzel, balta güzel de.
Ordu bakımı da full artık. Abi oyunda bug'lar olmaya başladı mı? Bana mı öyle geliyor?
Aslında yaya da duruma göre.
Burası Nijerya'da eyalet istikrarı. Bura bendeydi ama.
Hadi hadi halledin.
Ya da ben yanlış hatırlıyorum. Olabilir.
Hemen
Bu ne? Angola, Angola, Angola.
bizimkiler de
Angola ne alaka?
bunları da ver.
Sudan'a bak. Geliştirmiş kendini. Güzel. Şimdi bizim yapabileceğimiz başka ne var? Bu ne?
Yemek yoksa tecrübeyi ver.
Sofya. Avusturya
Ver, kabul et.
savaşta. Bak burada işler değişebilir aslında.
Tamam. Kaleye git. Meydana git.
Mesela nasıl olur?
Toprakların fidyesi. Asker topla. Ticarete gel. Full ben satmışım bunları. Güzel. Yemekler al. Birayı al. Peynir, tereyağı. Tereyağını al. Dursun. Şimdi burası 117.
Şimdi bir gitsinler. Dur.
118 eksik. Kenti yönet de.
Benim ordular.
Bunlar devam mı etsin?
Burada ordularım var mesela. Bunlar dursun gerçi. Benim bu savaşa katılmam lazım bu arada. Oğlum bu müttefik çağırdı.
Tamam. Olmayanların tahıl ambarı, milis bölgesi.
Neresi, ben bunu bulamadım çünkü. Yok lan ne barışı ya. Avusturya Türkiye'ye girmiş. Ben şimdi Avusturya'ya, buradan ordum varmış. Tamam, getirmişim.
Tamam. Güzel. Dostlarım burada bölümü bitirelim.
Buradan o.
Sonraki bölümlerde devam ederiz. Sonraki bölümlerde Ruslar yendik, Macarlar. Şehrimizi geri aldık.
Buraya çek.
Yine Viyen, yine Macarlar.
Bizim değişik değişik ordular var.
Dostlarım hoşça kalın.
Değişik yerlerde. Şimdi halledeceğiz. Geliyorum Türkiye'ye, geliyorum. Sabret. Buraları çek. Buradan 1000 kişi var. Bunu buraya çek. Bunu buraya çek. Buradan asker bas. Buradan bas. Buradan bas. 1600 kişiyi buraya çek. 1200 buraya gelsin. Tamam. Buradan hiç adam yok ya. Eksi 100k diyor. Bizim buralarda asker var mı? Yok. Bunlar yok hükmünde. Şurada 12.000 var. Buralarda var. Sayı olarak çok var mı? Yok. Şimdi ben Avusturya'ya gireceğim. Önce ultimatom göndereceğim.
Buradan gireriz ya. Buradan da giremeyiz. Çünkü adam yok. Sen burada kal. Ya buradan buraya niye gidemiyor? Liman. Bir dakika ya. Tamam, liman yok. Gel buraya. Liman yap hemen. Marsilya dediğin liman. Tamam. Şunu al. Buraya gidiyor. Tamam, gidiyor. Liman yapmayı unutmuşuz ama girerken nasıl giriyor? Şimdi etrafını çevirdim aslında ben bunun. Buraya getir. Şöyle getir. Yayılsın bizimkiler iyice. Yok, bu şey oluyor. Şimdi Avusturya'cığım, sen Türkiye ultimatom gönder. Şu ultimatom bir gönder önce. Ondan sonra aa, oldu lan. Aa, oldu galiba. Dur. Kaç tur geçsin? Kaç tur geçmesi lazım? 15 tur. Şöyle bas biraz, bas bas. Türkiye girdi. Tamam. 4 tur, 2 1 0. Şimdi savaş ilan et. Müttefiki çağır. Tamam. 10.000 mi? Oha lan. Bu nasıl bir yer?
Yuh. Aa, biz buraları yeni aldık çünkü. O yüzden. Ben de diyorum nasıl oldu bu? Tamam. Şimdi buradan buraya gel. 10.000 Avusturyalı diyor. Burada bir kapışalım seninle. Devam. Yerleşelim şöyle bir. Avusturya bir anda bitti. Devam. Avusturya'nın ordusu ne yapıyor? Kapitüle direkt. %100 ver. Şu dedim belki Türkiye hepsini aldı, alamıyor. O zaman alabildiğimizi aldık. Şimdi şunu bırak. Şunu al.
Tamam, böyle olur. Buradan olur böyle. Orası Milan. İçimizde kalsın diyor. Kalsın. Tamam. Barışı yaparız. Tamam, bunları da hallettik. Şimdi orduları çekme vakti. Nereye? Tabii ki buraya. Avusturya'yı da bitirdik. Avrupa'da güzel ordular var. Ordularım var. Şimdi şunu şuraya çek. Bunu buraya çek. Bunu buraya çek. Bunu da şöyle çek. Bunu nereye çeksek? Buraya çek. Bunu da buraya çek. Ne oldu, bitti mi? Abi yine mi asi masi diyor ya. Asiler bitmedi ya. Bütünlüğü sağlamam lazım. Oho, Avrupa, Afrika, Asya. Aslında biz oyunun sonuna gelmişiz ya. Bakalım dünyada birinciyiz artık. Sonunda abi 676. Yani şöyle, benden sonraki 3 devlet anca yani. Ancak ben eder. Şurada bir görüyorum. Siyah nedeni. De kardeşim. Asiler Azerbaycan, Asiler Azerbaycan. Gel lan şuraya. Gir buraya. Aa, benim ordular burada. Başka var mı ordu? Oğlum bu Asi Asi nedir ya?
Tamam. Şimdi asilerin yeri nerede? Bak Pristina diyor. Müdahale etmeyince devlet şey mi oluyor? Alsana. Alamıyor. Tamam. Başka asi var mı? Kimin asisi? Burada tam Avusturya zaten vardı. Aa, burada çıkmış. Getir şunu buraya. Uğraştığımız işe bak ya. Hemen şuradan asimilasyonu başlat. Şimdi nüfus artışına ver tabii ki. Kim kaldı başka? Defol git. Burayı ben alamadım mı lan? Ulan Avusturya için savaşa mı girdim ben? Oğlum ne değişik bir şey oldu bu ya. Tamam dur. Benim şurada 6000 kişi varmış. Hemen çek buraya. Bunu da buraya çek. Türkiye ne yapıyor? Lan Türkiye kiminle savaştasın yine? Angola ile. Neyse o zor duruma düşerse beni çağırır. Aa, Türkiye buraları almış. Güzel. Çok iyi. Dostlarım burada bence serinin sonuna gelelim. Çünkü niye derseniz. Abi al şunu bir kaydedelim. Almadığımız yer kalmadı zaten. Baksanıza. Şimdi göstereceğim. Dünyada biz varız yani. Bir numara olduk. Artık amacımıza ulaştık. Çin'i yendik. Doğu Türkistan'ı aldık. Yenmediğimiz devlet yok. Bence burada finali yapalım. Sonraki serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.